Güç anahtarları sevginin gücünü kullanmanın ve hak ettiğiniz hayatı almanın en kuvvetli yollarıdır. Ayrıca o kadar basitler ki bir çocuk bile onlardan kolayca faydalanabilir. Her anahtar içinizdeki sonsuz gücün kilidini açacak. Sevgiyi hayatınızdaki en temel güç olarak kullanmak için daha önce sevmediğiniz gibi sevmelisiniz. Hayatınıza aşık olun. Hayatınızda ne kadar çok sevmiş olursanız olun, o sevgiyi ikiye katlayın. Hatta ona, yüze, bine, milyona katlayın. Çünkü daha fazla sevgi hissetme kapasitesine sahipsiniz. Hissedebileceğiniz sevginin sınırı yok, tavanı yok ve hepsi sizin içinizde. Siz sevgiden yapıldınız. Sizin hayatın, evrenin ham maddesi ve doğası bu. Daha önce sevdiğinizin çok ötesinde, hayallerinizin bile ötesinde sevebilirsiniz. Hayata aşık olduğunuzda bütün sınırlar kalkar. Para, sağlık, mutluluk ve ilişkileriniz gibi konulardaki tüm sınırları aşarsınız. Hayata aşık olduğunuzda ona karşı koymazsınız ve sevdiğiniz şeyler birdenbire hayatınızda beliriverir. Bir odaya girdiğinizde varlığınız hissedilir. Hayatınıza fırsatlar yağar ve en ufak bir dokuş, dokunuşunuz olumsuzluğu yok eder. Kendinizi hayal ettiğinizin bile ötesinde iyi hissedersiniz. Sınırsız enerjiyle, heyecanla ve bastırılamaz bir yaşam sevinciyle dolarsınız. Bir tüy kadar hafif hissedersiniz. Havada süzülüyormuş gibi. Ve sevdiğiniz her şey ayağınıza gelir. Hayata aşık olun. İçinizdeki gücü serbest bırakın. Sınırsız ve yenilmez olun. Hayata nasıl mı aşık olursunuz? Başka bir insana aşık olur gibi. Hani aşık olduğunuz kişiye ilgili her şeyi seversiniz ya. Başka bir insana aşık olduğunuzda sadece sevgiyi görür, sadece sevgiyi duyar, sadece sevgiyi konuşur ve sevgiyi tüm kalbinizle hissedersiniz. Hayatınıza aşık olmak için sevginin gücünü kullanmanın yolu da budur. Ne yapıyorsanız yapın, nerede olursanız olun, sevdiğiniz şeyleri arayın, sevdiğiniz teknoloji ve icatları arayın, sevdiğiniz binaları, arabaları, yolları, kafeleri, restoranları ve dükkanları arayın. Sevdiğiniz şeyleri bulma amacıyla sokakta yürüyün ya da bir mağazaya girin. Bazı insanlarda sevdiğiniz şeyler arayın. Doğada sevdiğiniz şeyler arayın. Kuşlar, ağaçlar, çiçekler, doğanın renkleri ve mis gibi kokuları. Sevdiğinizi görün, sevdiğinizi duyun, sevdiğiniz hakkında konuşun. Sevdiklerinizi düşünün, onlardan bahsedin, sevdiklerinizi yapın. Çünkü bunları yaparken sevgiyi hissedersiniz. Eviniz, aileniz, eşiniz, çocuklarınız ve arkadaşlarınızla ilgili sevdiğiniz şeylerden konuşun. Onlara hangi yönlerini sevdiğinizi söyleyin. Dokunduğunuz, kokladığınız, tattığınız ve hoşunuza giden şeylerle ilgili konuşun.
Her gün çekim yasasına sevgiyi hissederek sevdiğiniz şeyleri bir bir söyleyin. Sadece bir gün içinde sevdiğiniz şeyleri hissederek ne kadar çok sevgi verebileceğinizi düşünün. Sokakta yürürken diğer insanlarda sevdiğiniz şeyler arayın. Dükkanlara bakarken sevdiğiniz şeyler bulmaya çalışın. Şu kıyafete bayıldım, şu ayakkabılar süper, şu adamın gözlerinin rengi ne hoş, şu kadının saçlarını çok beğendim, şu kızın gülümsemesi ne güzel, o kreme bayılıyorum, o kokuya bayılıyorum, bu dükkanı çok seviyorum, şu masayı, lambayı, kanepeyi, halıyı, müzik aletini, paltoyu, kravatı, şapkayı, mücevheri seviyorum. Yazın kokusunu seviyorum. Sonbaharda ağaçların yapraklarının dökülmesini seviyorum. İlkbaharda açan çiçekleri seviyorum. O renge bayılırım. O sokağı pek severim. Bu şehri seviyorum. Olaylarda, durumlarda, şartlarda sevdiğiniz şeyler arayın ve onları hissedin. Böylece telefonlar almaya bayılırım. Böyle mailler almaya bayılırım. Böyle iyi haberler duymaya bayılırım. Bu şarkıyı severim. İnsanları mutlu görmeyi severim. İnsanlarla gülmeyi severim. Arabayla işe giderken müzik dinlemeyi severim. Trende ya da otobüste uyuyakalmaya bayılırım. Şehrimdeki festivalleri seviyorum. Kutlamalara bayılıyorum. Hayatı seviyorum deyin. Her konuda kalbinizi ısıtan şeyler bulun ve hissedebileceğiniz en derin sevgiyi hissedin. Eğer iyi hissetmiyorsanız ve bu hissinizi de değiştirmek istiyorsanız ya da iyi duygularınızı arttırmak istiyorsanız birkaç dakika durun ve aklınızdan sevdiklerinizi sıralayın. Bunu sabah giyinirken, yürürken, araba kullanırken ya da bir yere seyahat ederken yapabilirsiniz. Uygulaması çok kolay olmasına rağmen hayatınız üzerindeki etkisi inanılmazdır. Sevdiğiniz her şeyin yazılı bir listesini çıkarın. Bunu başta her ay, sonraları en az üç ayda bir yapmalısınız. Listenize sevdiğiniz yerleri, şehirleri, ülkeleri, insanları, renkleri, kıyafet tarzlarını, insanlarda sevdiğiniz özellikleri, sevdiğiniz firmaları, hizmetleri, sporları, sporcuları, müziği, hayvanları, çiçekleri, bitkileri ve ağaçları dahil edin. Sevdiğiniz tüm maddi şeylerin bir listesini yapın. Kıyafetlerin, evlerin, mobilyaların, kitapların, dergilerin, gazetelerin, arabaların, araç gereçlerin ve yemeklerin. Yapmayı sevdiğiniz şeyleri düşünün ve bir liste çıkarın. Dans etmek, spor yapmak, sanat galerine, konserlere, partilere, alışverişe gitmek gibi. Sevdiğiniz filmlerin, tatillerin ve restoranların listesini çıkarın. Sizin göreviniz her gün elinizden geldiğince sevmek. Eğer bugün sadece sevebilir, sevdiğiniz şeyleri arayıp hissedebilir ve sevmediklerinizi görmezden gelirseniz yarınlarınız istediğiniz ve sevdiğiniz her şeyin tarifsiz mutluluğuyla dolup taşacak. Sevgi mutluluk kapısını açan başlıca anahtardır.
Sevmek uyanık olmaktır. Etrafınızdakilerin sevgisini hissetmek için uyanık olmalısınız. Etrafınızdaki sevebileceğiniz şeyler için uyanık olmalısınız. Yoksa onları kaçırırsınız. Sevdiğiniz şeyleri görebilmek için uyanık olmalısınız. Sevdiğiniz sesleri duyabilmek için uyanık olmalısınız. Yanından geçtiğiniz çiçeklerin güzel kokusunu alabilmek için uyanık olmalısınız. Yediğiniz yemeğin tadını gerçekten alabilmek, lezzetini hissedebilmek için uyanık olmalısınız. Eğer sokaktaki kafanızın içindeki düşünceleri dinleyerek yürüyorsanız hepsini kaçırırsınız. Ve çoğu zaman insanlara olan budur. Kafalarının içindeki sesleri dinleyerek kendilerini hipnoza ederler. Bir çeşit e, transa geçerler ve etrafındakileri fark etmezler. Hiç sokakta yürürken yakın bir arkadaşınızın adınızı seslendiğini ve no- ve onu görmediğiniz için şaşırdığınız oldu mu? Ya da belki bir arkadaşınızı gördünüz ve sizi duyması için adını birkaç kere seslenmeniz gerekti ve sizi birden karşısında bulunca irkilerek sıçradı. Adını söylemeniz onu uyandırdı. Çünkü kafasının içindeki düşünceleri dinlemeye öyle dalmıştı ki sokakta yürüdüğünün bile farkında değildi. Hiç araba kullanırken birden etrafınıza bakıp gideceğiniz yere ne kadar yaklaştığınızı ve yolculuğun büyük bir kısmını hatırlamadığınızı fark ettiğiniz oldu mu? Çünkü düşüncelerinizi dinleyerek kendinizi hipnotize ettiniz ve transta kayboldunuz. İyi haber şu, daha çok sevgi verdikçe dikkatiniz artacak. Sevgi farkındalık getirir. Her gün etrafınızda seveceğiniz şeyler aramak için bilinçli bir çaba gösterdikçe daha farkında olacak, uyanık olacaksınız. Uyanık kalmanın bir yolu, sevdiğim ne görebilirim? Sevdiğim kaç şey görebilirim? Sevdiğim başka ne var? Beni heyecanlandıracak ne görebilirim? Tutku duyabileceğim ne görebilirim? Sevdiğim daha çok şey ne görebilirim? Gerçekten seveceğim ne duyabilirim? Türünden sorularla aklınızı şaşırtmaktır. Aklınıza bu tip sorular sorduğunuzda aklınız dayanamaz ve hemen cevap aramaya başlar. Diğer düşünceleriniz yok olur ki sorularınızın cevapları gelebilsin. İşin sırrı aklınıza düzenli olarak soru sormakta. Daha çok soru sordukça aklınızın kontrolünü daha çok ele geçireceksiniz. Aklınız sizinle çalışacak ve size karşı koymak yerine sizin istediğinizi yapacak. Onu kontrol etmezsiniz. Aklınız bazen makinisti olmayan bir yük treni gibi dağdan aşağı kaymaya başlayabilir. Siz aklınızın şoförüsünüz. Dolayısıyla kontrolü ele alın. Onun nereye gitmek istediğinizle ilgili direktiflerle meşgul edin. Aklınız ancak siz ona ne istediğini söylemediğinizde yokuş aşağı gitmeye başlar. Zihin onu kontrol etmeyenlere düşman gibi davranır.